Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum şimdiden arkadaşlar. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim. Bu videomda da sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım yine arkadaşlar. Ee, ben böyle az kalan iplerimi değerlendirmeyi düşündüm. Ne yapayım ne yapayım derken çok güzel bir model çıkardım arkadaşlar. Şöyle bir patik ördüm. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. İnşallah beğenir. Sizler de örersiniz. Hem de az kalan iplerinizi değerlendirmiş olursunuz. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Siyahla başlıyorum. on iki zincir çekiyorum. on iki zincirimi çektim. Tığın başına doladım. bir, iki, üçüncü zincirin başından çıkarak trabzan yapmaya başlıyorum. on tane trabzan yapacağım buraya. on tane trabzan yapalım. on tane trabzanı yaptım arkadaşlar. on birinciyi hemen dibine yine yapıyorum. Burada hemen bir artırmaya geçtim. Bir zincir çekiyorum. Aynısını bir trabzan karşısına yapıp ipimi saklatmaya uğraşıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum aynı yere. Birer artırma yapmış oldum burada arkadaşlar. Devam ediyorum.
Burada da sıra sonuna kadar devam edelim. Bu sonuncu on bir oldu arkadaşlar. Bir tane de buraya batıyorum, hemen arttırıyorum. on iki oldu. Bir zincir çekip dönüyorum. Burada bir zincir çekmiştim. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle patiğimizin ucu oluştu arkadaşlar. Bu işlemi böyle beş sıra örelim. beş sıradan sonra bu kiremit rengimize geçeceğiz. Bu iki kenarda artırarak beş sıra örelim. beş sıra ördüm arkadaşlar. Patiğimde kırk tane trabzan var. Bu rengimi başlıyorum. Bir sıra trabzan bu rengimle gideceğim. Bir sıra böyle dolaşalım arkadaşlar. Başka bir işlem yok. Bir sıra trabzan yapalım. Şimdi mavime geçtim. Mavime geçerken bu iplerimi tutturuyorum. Yukarı gelmesi lazım. İplerimin bir dahaki sıramda lazım olacak.
Böyle bir sıra mavi dolaşıp bir sırada beyaz dolaşıyorum. Tekrar yine siyahtan aynı işlemi yapıyorum. Aynı hizalardan batmaya çalışıyorum. Modelimiz üst üste geliyor. Bunu böyle devam edelim. Bir sırada yine bu rengimizden yine beyaz, yine siyah. Sonra iki sırada buraya gittim ben arkadaşlar. Onları da sonra yaparız beraber. Şimdi böyle yapmaya devam edelim. Bir sıra mavi, bir sıra beyaz, bir sıra siyah. Siyahım, siyahımızdan giderken bir üç tane trabzan örüp bir trabzan aşağıya batıyoruz. Modelimiz böyle devam ediyor. Arada bir trabzanlarınızı sayın arkadaşlar. Bu geçişlerde arttırma olabilir. Onun için patiğinize dikkat edin. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradan iplerimi kesiyorum. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Ortada on bir sıra trabzan bırakıyorum. Şuraya kadar mavi trabzan yaparak geleceğim arkadaşlar. Mavi sıramı tamamladım. Bir sırada beyazla devam edeceğim.
Bir sırada buraya kadar beyazımızla devam edelim. Beyaz sıramı da bitirdim. Siyahımla devam ediyorum. Şurada modelimizi uygulayacağız. Bu sıramı da böyle devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Buradan geri dönüyorum. Artık siyahla devam ediyoruz arkadaşlar. Şurasını yapıyorum patiğimin. Böyle siyahla on bir sıra trabzan yapalım. on bir sıradan sonra topuğunu yapacağız. on bir sıra siyahtan örüyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Benim e, patimde toplamda otuz altı trabzan var. on beş trabzanı üç sıra ördüm burada yine. Tekrar zincir çekerek devam ediyorum.
Burası on beş, burada altı kalıyor. on beş de bu tarafta kalıyor. Bu altı trabzanın üzerine bu yaptığım fazlalık üç sırayı ekliyorum. altı trabzanı buraya ekledikten sonra on beş trabzanı birbirine ekliyorum. Böyle buraya kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bir sıra trabzanı tamamladım. Şimdi siyahı kesip beyazlara oyasını yapacağım. Önce bir sıra sık iğne gidiyorum beyaz ipimle. Bir sıra sık iğnemizi yapalım. Sık iğnemi de bitirdim. Şimdi tırnak oyası yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dibine batıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. üç zincir çekip tekrar dibine batıyorum. Bir ikinci sık iğneye batıp tekrar üç zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Oyam da böyle arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar yapalım.
Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Böyle oldular. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.